Darbe günü Tayyip Hoca'ya karşı birleşmeyen o kadar az insan var ki. Bak ben bu çok acı bir olay, ben bunu söyleyemiyorum. Ben darbenin sistemini anladım. O kadar az insan var ki darbeye karşı olmayan. Hayret edersin. Devlet içinde.
Evet.
Ya muazzam bir yapı darbenin olmasını istemiş. Ama Mehdiyet devreye girdiği için her yerde harika meydana geldi.
Maşallah. Evet.
Adamlar bunu çözemiyor. Yani muazzam bir olay meydana geldi. Mehdiyet'in harikalığı her yerde tecelli etti.
Maşallah. Evet.
Yüzlerce yerde ya. Bir tane iki tane değil. Her yerde Allah kitlemiş. Ya darbenin olmaması mümkün değil yani. Akıl almaz organize bir şey yapılmış.
Evet.
Anadolu delikanlısı diye ondan nefret ediyorlar. Köy çocuğu diye. Yani mazlum diye efendim. Bir de kimsesi yok falan zannediyorlar. Allah mazlumun yanındadır.
Evet.
Allah Mehdiyeti vesile ediyor. Hiçbir şey yapamayacaksınız.
İnşallah.
Vazifesini yapıncaya kadar o devam edecek.
İnşallah.
O belirli bir döneme kadar vazifeli. O vazifesini yapıncaya kadar devam edecek. Durduramazsınız.